Herkese merhaba arkadaşlar. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Hatırlarsanız Wednesday'in evine davetsiz bir misafir gelmişti. Onunla arkadaş olmak için her şeyi yapan sevimli bir çocuktu. Wednesday evdeki arkadaşını göndermeye çalışırken şimdi bir değil iki olmuşlardı. Ve ikinci misafir sadece arkadaş olmak istiyor gibi de görünmüyordu. Bakalım şimdi neler olacak. Senin ne işin var burada? Huggy, seninle şu an hiç ilgilenemem. Bak işim başımdan aşkın. Sonra gel, tamam mı? Görüşürüz Huggy. Ne istiyorsun? Hayır Huggy, olmaz.
Yeter artık, pes ediyorum. Ben gidiyorum.
Aa, nereye gidiyorsun?
Gidiyorum artık.
Şimdi mi gideceksin? Zamanlama ne kadar mide bulandırıcı.
Bıktım artık, ben gideceğim.
Nihayet yani şimdi mi? Senin zamanlaman nasıl bir zamanlama böyle? Tamam git ama şey yap, sen tuvaletin falan yok mu? Birazdan gidersin.
Hiçbir şey istemiyorum artık. Senin yüzünü de görmek istemiyorum. Çekil şuradan, çekil şuradan.
Tamam dur bir dakika. Hayır e, şimdi olmaz. Şöyle yapalım. E, beni bir dinle. E, şöyle bir mevzu var ki <laughs> neden buna mecbur kalıyorum? Tamam şey yapalım. Birlikte vakit geçirelim. Olmaz mı?
Sen şansını kaybettin Wednesday. O ses de ne?
Hangi ses? Şey diyorsun, karnım acıkmıştı da o yüzden geliyordu o ses. Ee, tamam şansımı kaybettim biliyorum. Sana birazcık gıcık davranmış olabilirim fakat arkadaş olmak için, tamam mı? Hadi barış yapalım, arkadaş olalım.
Arkadaş mı olacağız?
Maalesef evet.
Yaşasın, tamam o zaman.
Şimdi bittik biz. Bak Huggy, bunu bir daha sakın yapmayacaksın. Şimdi seni bu seferlik içeri alacağım, bir yere saklayacağım. Oradan asla çıkmayacaksın. Sesini bile çıkartmayacaksın. Ben ne diyorsam o. Anlaştık mı? Gel o zaman.
Bir ses duydum.
Ne sesi?
E, duydum işte, bir ses duydum.
Bir ses yok ya, sana öyle gelmiştir. Sen bir gelsene şöyle.
Ama duydum.
Yok bir ses ya.
Ama duydum diyorum.
Sen bence gayipten sesler duymaya başladın solucan yiyince. Bu arada o yediğin şey solucan değildi. Sana şaka yaptım. Bak ne yapalım biliyor musun?
Bunu da mı duymuyorsun?
Bu, bu şey, bu Ee, saçma, korkunç, romantik, mide bulandırıcı, eğlenceli bir yeni bir film çıkmış. İstersen beraber izleyebiliriz.
Harika olur.
Tamam, sen e, hazırlıkları tamamla, ben hemen geliyorum, tamam mı? Hadi o zaman çabuk ol. Şey, şey, şey ne yapıyorsun? Şey uyansana.
Benim maniküre gitmem gerekiyor.
Ne işin var burada? Senin sana saklan demiştim.
Tamam.
Şey, azıcık işim kaldı. Bana yardım etmen gerekiyor. Üstüne düşeni yap. Huggy Wuggy şu an bizim evimizde. Git onunla ilgilen.
Nerede şimdi o?
Sakın bir yere çıkmasın, kimseyle de konuşmasın. Bu iş sende. Anlaştık mı?
Ben halledeceğim.
Aferin sana. Hadi şimdi git. Hadi çabuk ol.
Öf, tamam.
Wednesday, her şey hazır.
Ben de hazırım.
Ne kadar duygusal.
Nasıl bir cehalet, saçma sapan bir şey böyle.
Dostum, senin derdin ne? Neden buraya geldin? Bana derdini iyi anlat. Seni anlamıyorum. He, aşk meselesi diyorsun. Ben kızlardan iyi anlarım dostum. He, terk edildin yani. Bak, kızların kalbine giden yol midesinden geçer. Ona şöyle güzel bir solucanlı yahni hazırlayabilirsin. Aslında bizde içeride birazcık vardı. Ben sana getireyim.
A few moments later.
Wednesday, film harika değil miydi? Aa, uyumuş. Neyse ben bir tuvalete gideyim.
Nerede? Canavar. Huggy.
Wednesday uyanmışsın. E, tuvalete gitmem lazım benim.
Tuvalete gidemezsin. Benim e, tuvaletim bozuldu.
Tuvaletim mi bozuldu?
Hah, biri geliyor galiba.
Ne bu? Halinde ne böyle? Ne acı mı çekiyorsun? Akrep. Akrepsin sen. Akrebi yedin mi? Akrebi yedin mi? Akrebini bir başkası mı yedi? Senin de mi akrebin öldü? Benim de akrebim öldü. Acı çekiyorsun. Ne koşuyorsun? Onları yakaladın. Akrebin kaçtı. Ee, hiçbir şey anlamadım açıkçası.
Tuvalet!
Bekle bir saniye. Kimse var mı? İyi bari. Tamam, çabuk ol. Yırttık ama. Şey, şey neredesin şey? Şey, senin burada ne işin var? Huggy Wuggy ile beraber olmanı söylemedim mi sana?
Bilmiyorum.
Bilmem de ne demek. Şey, o nerede?
Orada.
Oh, rahatladım. Aa!
Şey, Huggy Wuggy nerede?
Banyoda.
Wednesday'in iki misafirden de kurtulmak istediği doğruydu. Ama kesinlikle bu şekilde değildi. Hiç olmaması gereken bir şey olmuştu. Bakalım bu durumdan nasıl çıkacaktık?
İşte şimdi bittik biz.
Sıradaki video için bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.